Irak'ın aydınlık yüzü olan Türkmeneli Televizyonu'ndan herkese iyi akşamlar değerli dostlarımız. Vaktiniz bir daha hayırlı olsun. Allah taatınızı, orucunuzu, namazınızı kabul etsin inşallah. Tabii Ramazan Yarışması programına hepiniz bir daha hoş geldiniz değerli dostlarımız. Türkmeneli Televizyonu ve ortaklaşa yaptığı Cebel Ali şirketiyle yaptıkları programı sizlere sunuruz. Ama hiçbir zaman bizlerden ayrılmayın, bizlerden kalın. Selamun Aleyküm.
عليكم السلام. الحمد لله، أنت؟
Elhamdülillah, ani hem zeyne. Ramazan Kerim.
كريم عليكم إن شاء الله يا رب ينعاد عليك بخير وصحة. تخبل، أني ما عايشة هنا، أني من أمريكا، فهي أول مرة إنه دا أشوف كركوك وأجواء رمضانية كلش حلوة.
عندنا لك السؤال، إذا جاوبت الصح عندنا جائزة مقدمة من فضائية تركمانيلة. السؤال يقول: ما هو الحيوان الذي يرى بكل الاتجاهات بدون أي بدون أن يحرك رأسه؟
حياة؟ أرنب؟ إيه؟
نعم، جوابك صحيح. فزتي ويانا مقدمة من فضائية تركمانيلة وشركة جبل علي.
شكرا حبيبي. Thank you. Thank you. حبيبي شكرا لكم.
السلام عليكم.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Ramazanı hayırlı olsun.
Sizlerden beraber hayırlı olsun inşallah. Cemi ümmetin Muhammed'e hayırlı olsun ya Rabbi.
Amin ecmaîn inşallah. Sorumuz e, var sana inşallah eğer tapsa Cebel Ali şirketinden armağanlarımız inşallah olur sana. Sana bir tapmaca sorum.
Sor.
E, bir şeydi öz özün yandırı bizim hatırımız için. Nedir?
Öz özü yandır bizim hatırımız için. Vallahi abla ruhtu bu. Ben bildiğimce ruhtu. Yani öz özü yandır bizim hatırımız için mesela. Öz özü yandır bizim için. Yani özü
Eskiden de evlerde var idi, kullanarlar özünü.
yani evde adlar yoksa mesela evden yazdı. Gaz ol, olabilir. Ben bas gazı bilirim yani öz özümüzü yandırır.
E, yok, e, ama olsun. E, önemli olan katılmağıydı programımıza. Teşekkür ederiz sizlere.
Bir şey değil. Memnun oldum.
E, tekrardan Ramazanı da hayırlı olsun. Armağanımızı takdim eden sana Cebel Ali e, ürünlerinden L E D şirketinden.
Memnun olduk. Hepsi şirketlere e, hoş geldiniz, safa getirdiniz mıntıkamıza.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Sağ olasınız İslam.
Teşekkür ederiz. Bizler de iyi. Ramazan da hayırlı olsun.
Hayırlı olsun cemaat ümmet Muhammed'e. İnşallah hayatımız hayırlı, hayırlı Ramazan olsun başımıza. İnşallah.
E, senden bir e, tapmaca sorum. Asat bir soru. Tapmacamız diri e, bir şeydi. Öz özün yandırı bizim hatırımız için nedir?
Bir şeydi. Öz özünü yandı bizim hatırımızca. Ee, kömür olabilir. Öz özünü yandığı bizim hatırımızca. Ya da öz özünü yandığı biter. Mum, belki mum olabilir.
Doğru, mumdu. Tebrik ederiz seni. Kazandığınız bizimle. Armağanımızı takdim ederiz sana Cebel Ali ürünlerinden.
Sağ olasınız, çok memnunum.
Selamun aleyküm abla.
Aleyküm selam, hayatımsın, sağ olasın, iyisin.
Teşekkür ederim. Ramazanı da hayırlı olsun.
Bütün ümmet Muhammed'e inşallah hayatım sağ ol.
Ablam e, sorumuz vardı inşallah sana. Eğer tapsav Cebel Ali şirketinden bir armağanımız olur sana. E, sorumuz diri en e, eski ülke yeryüzünde naxsıdır.
Bir de iade edeydi söyle.
En eski ülke, devlet yeryüzünde naxsıdır.
Irak.
Irak'tı, doğru. E, kazandınız bizimle. E, teşekkür ederiz sizlere. E, armağanımızı takdim ederiz sana Cebel Ali e, ürünlerinden Les şirketinden.
Çok sağ ol, çok memnunum.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. İyi abla, bas sen say.
Teşekkür ederim, ben deyim. Ramazanınız da hayırlı olsun.
Said abla. Tüm İslam devleti Ramazan hayırlı olsun.
E, sorumuz inşallah vardı sizlere. Eğer tapsanız armağanımız vardı Cebel Ali şirketinden.
İnşallah.
E, o zaman senden bir asant bir tapmaca sorum. E, tapmacamız e, bir şeydi. Öz özün yandırı bizim hatırımız için. Nedir?
Neft e, şey odun ya bu var, odun var.
Vallahi bilmiyorum.
E, olsun. E, önemli olan sizler e, katılmağınız programımıza. Teşekkür ederiz sizlere. E, bizim armağanımız var. Takdim ederiz e, sana Cebel Ali şirketindəndir.
Memnunum abla.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah. Necə seysan? Sağ olsan, var olsan, hoş gelipsin.
Hoş bulduk. Ramazanı da hayırlı olsun.
Ey hayırlı Ramazanlar olsun inşallah hepsimize ya Rabbi.
Amin ecmaîn. Abim inşallah sorumuz var sana. Eğer tapsa Cebel Ali şirketinden bir armağanımız oldu sana. Sorumuz diri Peygamber Efendimiz salam olsun özüne bir şairi var idi. Kim idi?
Şair Resul e, Hasan bin Thabit. Tamam.
Sen bittabit doğru cevabı. Tebrik ederiz seni kazandığı bizimle. E, armağanımızı takdim ederiz sana Cebel Ali e, şirketinden. Buyurun.
Sağ olasın, var olsan.
Değerli Türkmeneli Televizyonu izleyenleri, Ramazan Yarışması programının sonuna geldik değerli dostlarımız. Bugün yine bizden bu kadar idi. Tabii Türkmeneli Televizyonu ortaklaşa yaptığı Cebel Ali şirketiyle yaptıkları programı sizlere sunduk değerli dostlarımız. Kendinize her zaman çok iyi bakın. Şen ve esen kalın. Hoşça kalın efendim.